Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize iyi sabahlar diliyorum. Bugün psikolog ve yazar Ebru Kaya şu anda yayın konuğum. İlişkileri konuşacağız esasında ama Ebru Hanımcığım hoş geldiniz, iyi sabahlar.
Evet. Hoş buldum, çok teşekkür ederim.
Ama ilişkide cinselliğin önemini konuşacağız değil mi?
Evet, hem onu hem de ilişkileri de konuşacağız biraz.
İlişkileri de konuşacağız.
Evet.
Cinsellik meselesi çok fazla konuşulmuyor ya da konuşulmaktan kaçınılan bir mevzu.
Evet.
Biraz bugün sizden bilgiler alalım diyorum ben. Peki psikolojik destekle cinsellik güçlenebilir mi?
Evet, tabii ki de güçlenebilir. İlk önce kişi geldiği zaman biz bireysel öyküsünü alıyoruz. Sonra ilişkisel öyküsünü alıyoruz. Sonrasında da cinsel öyküsünü alıyoruz. Sonrasında bir tablo oluşturuyoruz. Yani bir yol haritası oluşturuyoruz ve, eee, terapötik, eee, sürecimiz başlıyor aslında bu noktada. Ama bizim bu noktada en önem verdiğimiz şey şu oluyor: Kişi gerçekten buna istekli mi? Yani eğer istek varsa gelişim var demektir. Eğer birinin zorlamasıyla geliyorsa maalesef o kişi ilerleyemez. Yani isteğe bakıyoruz. Ben istiyorum, size de güveniyorum bakış açısı çok önemli oluyor.
Evet, güven de çok mühim. Evet, güven de
Evet, yani terapiste olan güven zaten çok önemli oluyor bizde.
çok önemli oluyor. Peki cinsellik bir, bir ilişkide gerçekten önemli mi? Yani işte diyorlar ya bazen işte bazı e, yazılarda da hatta makalelerde yazıyor. Yüzde yetmiş, yüzde seksen ilişki, ilişkinin yüzde sekseni cinselliktir.
Evet.
Bu doğru mu?
Hı hı. Evet, aslında cinsellik gerçekten önemli. Özellikle evlilikte önemli. Ama böyle oranlar yüzde seksen, yüzde doksan gibi oranlar vermek aslında çiftlerin bunu kendi evliliklerinde sorgulamasına neden oluyor. Çünkü kimi, eee, ilişkiler arkadaşlıktan beslenebiliyor. Kimisi, eee, dostluktan, kimisi saygıdan daha çok beslenebiliyor, güvenden beslenebiliyor. Yani açıkçası çiftler acaba cinselliği hangi sıraya koyuyor? O bizim için önemli.
O zaman ilişkinin dinamiğine göre değişiyor bu.
Çünkü Evet, aynen. Eee, aslında dinamiğe bağlı. Her çiftin de dinamiği kendisine özel, kendisine, eee, münasip bir şekilde gidiyor.
Farklı.
Eee, burada dediğim gibi bakmamız gereken şey acaba kaçıncı sıraya koydular? Eee, mesela bazı çiftler yüzde otuz oranında yaşıyor ve diyor ki biz mutluyuz. O zaman bir, o zaman bir problem aramamalıyız.
Biz bu şekilde mutluyuz.
Ama uzmanlar yüzde seksen, yüzde doksan dediğinde çift şöyle bir sorgulamaya gidiyor. Acaba biz mutlu değil miyiz? O da uzun süreli, eee, ilişkilerde tabii ki de o kaliteyi düşüren bir şey. Yani o sorgulamaya itmememiz gerekiyor.
Düşürüyor.
Mutlularsa mutludurlar.
Hı hı.
Peki bir ilişkide cinsellik zayıfsa bu durum ilişkiyi bitirir mi?
Evet, eee, bitirmez ama zorlaştırabilir. Eee, yani, eee Evet, keyifsizleştirir.
Keyifsizleştirir.
Çünkü bunun birkaç boyutu var. Psikolojik boyutu var, biyolojik boyutu var. Mesela biyolojik boyutta, eee, yakınlaştığı zaman çiftler bir, eee, fiziksel bir rahatlama gelir. Psikolojik taraftaysa duygusal bağları güçlendirir, duygusal dengeyi, eee, sağlar. Eee, ama şu da var, yapılan araştırmalarda cinsel tatmin düzeyi yüksek olan çiftlerin, eee, hem daha çatışmaları çözümleyici, hem daha affedici hem de daha güvenli bağlar geliştirdiklerine dair araştırmalar var. O yüzden, eee, bitirir diyemeyiz ama zayıf olması zorlaştırır diyebiliriz.
Evet, zayıf olması zorlaştırır.
Evet.
Takati.
Evet, yet- biz isteriz ki, eee, cinsel yaşam güçlü olsun.
Peki cinsel uyum mu, duygusal uyum mu?
Yani, şöyle, bu yine, eee, çiftten çifte göre değişen bir şey ama evet, genellemeye baktığımızda şöyle bir yorum yapabilirim.
Değişiyor. Genellemeye baktığımızda
Duygusal alan ne kadar güçlüyse aslında cinselliğe yansıyor. Cinsel alan ne kadar güçlüyse de, eee, aslında duygusallığa yansıyor. Çok Evet, birbirleri arasındaki destek ve denge bizim için çok önemli bir nokta.
esasında birbirini destekliyor.
O yüzden, eee, ona baksınlar, yani duygularımızı da önemseyelim, eee, cinselliğimizi de önemseyelim.
Hı hı. Kadınlar mı erkekler mi cinsel istekte daha hızlı düşüş yaşar?
Evet, burada da direkt cinsiyete bakmak yerine biraz duygusal bağa ve, eee, kişinin yaşam tarzına bakmamız gerekiyor. Eee, yani direkt, eee, cinsiyet üzerinden gitmememiz gerekiyor.
Hı hı.
Eee, kadınlar daha çok stres altındayken, yorgunken ve duygusal olarak desteklenmediklerinde problem yaşarken erkeklerse yine, eee, daha çok eleştirildiği zaman veya cinsel performans kaygısı yaşadığı zaman ve stresli hissettiği dönemlerde, eee, bir düşüş yaşayabilir ama bu yine kişiden kişiye göre değişecek konular aslında.
Evet, her ilişkide farklı, başta söylediğiniz gibi değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle.
Öyle. Peki çoğu zaman erkeklerin genel olarak işte yüzde doksanının, belki yüzde yüzünün aldattığı konuşuluyor.
Hı hı. Evet, çok yaygın bir şekilde.
Hani böyle bir çok yaygın bir şekilde bu konuşuluyor. Zaman zaman şahit oluyoruz, zaman zaman izliyoruz, zaman zaman görüyoruz, okuyoruz. Yani yıllardır böyle bir şey kazınmış.
Evet.
Peki kadınlar?
Evet.
Yani kadınlarla ilgili ne diyorsunuz?
Evet, eee, aslında psikolojik boyuta baktığımız zaman aldatma kesinlikle bir cinsiyet değil de, Bir kişilik meselesi olduğunu görüyoruz. Evet, erkeklerin oranı yüksek, eee, ülkemizde ama kadınlar da bunlara yakın bir oranda aslında ama biz erkekler yapar.
Ama konuşulmuyor. Hı hı.
Evet, evet, eee, kadınlar biraz daha gizli tutabiliyor veya açığa çıkarmayabiliyor ama oranlar çok yüksek değil. O yüzden biz burada psikolojik boyuta baktığımızda kişinin aslında bağlanma stili, bununla beraber dürtü kontrol seviyesi ve ilişki tatmin düzeyine bakmamız gerekiyor. Bununla ilgili oluyor genellikle ama, aaa, yani evet, kadınların da, eee, aldatma durumu var mı? Var. O yüzden cinsiyet üzerinden gitmememiz gerektiğini söyleyebilirim ama affedici rolde mesela, evet, o daha farklı.
Evet.
Mesela kadınlar, eee, yapılan araştırmalarda empati taraflarıyla daha çok affetmeye meyilli olduğu gözlenmiş. Eee, erkekler daha keskin bir şekilde bitirebiliyor ama kadınlar gerek toplumun etkisi, el âlem ne der bakış açısı, çocuklar ne yapar gibi durumlardan, eee, biraz daha açıkçası aldatmayı tolere edebiliyor.
Peki aldatmayı telor-, e, tolere etmiş kadın ya da erkek. Sonrasında onu daha kötü bir macera bekliyor mu acaba?
Eee, bu yine <chuckles> Evet, eee, olabilir çünkü zihnimiz biraz haz odaklı.
Genelde sonu evet.
Yani sürekli dopamin, dopamin, dopamin gidersek hep hazlarla birlikte, eee, daha o zincirden kurtulamayabiliyoruz açıkçası. O yüzden biraz dürtü kontrolümüzü sağlamamız gerekiyor. Biraz ilişki tatmin düzeyimizi artırmamız gerekiyor. Ya, ilişkimize yatırım yapmamız gerekiyor ve ahlaki değerlerde kendilerini değerlendirmeleri gerekiyor. Değerlerini gözden geçirmeleri gerekiyor mesela.
Yani evet, sonuçta ikili ilişki arasında bel-, evlilikte hani aldatmanın, e, asla güzel bir şey olduğu söylenemez.
Evet. Tabii ki de.
Yani çok kötü. İki tarafı da sadakat evlilikte önemli, incitici bir durum.
Sadakat evlilikte çok önemli. Evet.
Hele hele bunun bence seviyesi de yok değil mi? Bazen hani geliyorlardır size belki, var mı öyle değişik?
Evet, tabii ki de.
Mesela geliyorlar işte ben bir sefer, yani bunun bir seferi on seferi.
Heh, evet. Şu da var, yapılan araştırmalardan gidersek aslında, eee, eşini mesela bir kere aldattığını varsayalım. Sonrasında eğer o o kişi pişman oluyorsa, eee, ilişkiye ciddi anlamda daha fazla yatırım yapmaya başlıyor. Eee, yani pişmanlık seviyesi bizim için çok önemli. Yani birçok kadın bir kere aldatıldım, bir daha yapar diyebiliyor ama bu her erkekte böyle olacak diye bir şey yok aslında.
Hmm. Hı hı.
Tam tersi, burada çok pişman olmuştur, belli bedeller ödemiştir. Ha, o önemli. Kitabımda mesela, işte burada da göstereyim, eee, Cilveli İlişkiler kitabımda aslında ben bu konuyu anlattım.
Hı hı.
Aldatma durumunu, neler yapılmalı, bedel nasıl ödetilmeli hepsi var. Şimdi bunları yaptıktan sonra erkeğin pişmanlık seviyesi yüksekse, eee, aslında ilişkiye çok daha fazla yatırım yapmaya başlayabilir ve ilişkileri aslında çok farklı bir boyut da atlayabilir. Yani her aldatılma aslında bizim kurban rolümüzü açığa çıkaracak diye bir şey yok diye düşünüyorum ben. O acaba karşı taraf bundan ne anlam çıkardı? Eee, siz ne anlam çıkardınız? Sizin değerlerinizle uyuşuyor mu? Bunlar da çok önemli tabii ki de.
Hı hı. Travmalar, küçükken yaşanılan travmalar eşlere aktarılıyor mu sizce?
Tabii ki de aktarılıyor.
Hı hı.
Yani orada yine incelemek gerekir bireysel öyküsü. Ya, terapi sürecinde açığa çıkan şeyler bunlar.
Değil mi? Siz yaptığınız terapilerde birçok şey karşınıza çıkıyordur.
Evet, eee, ve bu travmalar kolay kolay, hani, açığa çıkmaz aslında. Eee, ama baktığımız zaman kimisi bunun farkındalığını geliştirip geliyor. Benim burada travmam olabilir gibi, eee, ve biz o alandan bakıyoruz. Mesela aldatılma travması olan illaki iler- ilerleyen dönemlerdeki ilişkilerine de yansıyabiliyor. Yani ilişkinin kalitesini en baştan düşürmeye başlıyor.
Düşürüyor.
Çünkü yine aldatılacağım korkusu ve ilişkiden bazen kaçınma davranışı gözlemlenebiliyor. Yani çok böyle, eee, güvenli bağlanan birini buldu diyelim.
Hı.
Yine, eee, bakış açısı bu kişi beni aldatabilir diyerek o ilişkiyi sabote etmeye başlıyor aslında. Bu da ilişki yaşamasını maalesef, eee, imkânsızlaştırıyor.
İmkansızlaştırıyor, zorlaştırıyor.
Evet.
Ebru Hanım çok teşekkür ederiz. Ne güzel bilgilendirdiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Ee, böyle evet kesinlikle çok çok güzel oldu. Hanımlar beyler sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.